Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gizemi araştıracağız dostlarım. Son zamanlarda adını çok fazla duyduğum bir karakter var. Cocomelon arkadaşlar, bakın burada yazıyor. Bu karakteri son zamanlarda dediğim gibi çok fazla etrafta görmeye ve duymaya başlamıştım. Bugün sizlerle birlikte biraz bunu araştıracağım ve aranızda bilenler varsa mutlaka yorumlar kısmında benim bu Cocomelon denilen şey hakkında bilmem gerektiğini düşündüğünüz şeyler varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Neyse, biraz sonra zaten bilmiyorsanız siz de öğreneceğiz bakalım bu nasıl bir karaktermiş. Ben bunun numarasını buldum arkadaşlar. Cocomelon'un numarasını buldum ama hiçbir şekilde mesaj atmadım. Hatta size şöyle bir açayım telefonu hemen. E, mesaj atmadım arkadaşlar. Şu anda Cocomelon'un, hatta şöyle açayım ben size. Bakın. Bu görmüş olduğunuz gibi numarasını buldum arkadaşlar. Burada Cocomelon diye kaydettim ama hiçbir şekilde daha önce mesaj atmadım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, mesajlar normal bir şekilde duruyor. Biraz sonra onu mesaj atacağız ve bakalım görüntülü bir şekilde aramayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz veya görüntülü bir şekilde aradığımız zaman bizi telefonumu açacak mı göreceğiz. Her neyse, daha fazla uzatmadan videolarımızı açarken hadi önce biraz bir video izleyeceğiz. Bakalım bu Cocomelon neymiş bir onu bir anlayacağız. Sonra o sırada da Allah o sırada da mesaj atacağız zaten. Aşağıda sosyal medya hesaplarım çıkmıştır. Ben bunları yaparken siz de hala onları takip etmeseniz, takip ederseniz gerçekten çok sevinirim dostlarım. Daha fazla tutmayın. Eğer videoyu da beğendiğinize, beğendiyseniz, kanalıma da abone olduysanız, daha fazla Cocomelon hakkında video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Cocomelon'un e, burada e, WhatsApp konuşması duruyor. Önce bir merhaba yazalım, bir selam yazalım. Şöyle bir selamımızı verelim. Merhaba yazdım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi merhaba yazdım. O bana dönüş yapana kadar şimdi ben bir konuşamadım. Ben YouTube'da Cocomelon yazdığım zaman çıkan sonuçları görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya Cocomelon yazdım ve çıkan sonuçlar bunlar arkadaşlar. Şimdi burada hangisini açacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bunlar sanırım Cocomelon denilen karakter. Hatta şu kulaklığı da çıkarayım, birlikte izleyelim arkadaşlar. Sanırım bir böyle ee, şarkı karakteri mi diyeyim, böyle sürekli şarkılar söyleyen, böyle çizgi filminde sürekli şarkılar dönen bir karakter gibi gözüküyor arkadaşlar. Rastgele bir tanesini açacağım. Şimdi mesela ne diyor? Şu koyunlu bir tane şey var. Black Sheep. Aynen. Siyah koyun tarzı bir şey var arkadaşlar. Ay ay açtım lan. Aha, geldi arkadaşlar. Bu karpuz da ne bilmiyorum arkadaşlar. Cocomelon diye başlıyor. Bu şekilde başlıyor. Ben de hiçbir şekilde bir araştırma yapmadım arkadaşlar. <laughs> Karakterin ne olduğuna dair veya e, nasıl bir şey olduğuna dair hiçbir fikrim gerçekten yok. Ama sizlerle birlikte şimdi araştıracağım, göreceğim dostlarım. Neyse. Şimdi şunu bir izleyerek başlayalım bakalım. Cocomelon dedi. Bir başlayalım bakalım neymiş bu. Allah Allah. Bay Bay Black Sheep. Tamam. Sanırım şey arkadaşlar, bu dediğim gibi size sürekli böyle e, çocuk şarkıları yapan mı diyeyim artık, böyle sürekli böyle tekerlemeli şarkılar söyleyen bir karakter arkadaşlar. Karakterimiz de bu sanırım, değil mi? Bir dakika. Telefonu bir açayım hemen. Telefonu açtım arkadaşlar. Bakın benim e, profil fotoğrafımdaki de bu çocuk değil mi? Bakayım şöyle yan yana koyayım.
Sanırım bu çocuk arkadaşlar, bakın. Aynen aynen bu çocuk. Aynen bak saçından anladım. Saçından anladım. Bak saçının <laughs> ortasında küçücük bir saç var. Tamam. Ee, bizim çocuğumuz bu çocuk arkadaşlar. Bu arada yazdığım merhaba yazısını görmüş arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Merhaba. Bununla konuşurken kafam karışıyor. Arkada müzik dönüyor ya. Müzikle birlikte konuşurken. Aa, mesajımıza cevap vermiş. Müzikle birlikte konuşurken e, konuşması çok zor. Merhaba sen kimsin diyor. Aa, Cocomelon bizi tanımıyor. Tabii ben onu tanımadığıma göre Cocomelon da beni tanımıyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bugünkü videomuzun amacı Cocomelon'u görüntülü bir şekilde aramak. Şimdi Cocomelon e, aslında kendimizi tanıtalım mı? Ben Berke diyeyim. Bir dakika söyleyelim arkadaşlar. Ben Berke. E, şöyle bir kendimizi tanıtalım. Ben Berke. E, sen kimsin diye sormuyorum. Cocomelon olduğunu zaten biliyoruz. E, seni aramak istiyorum diyeyim. Direkt söyleyelim arkadaşlar. Amacımızı bugün belli ediyorum. Bugün böyle pat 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 her şeyi söylüyorum arkadaşlar. Seni E, görüntülü, görüntü lan niye yazamıyorum lan? Elim ayağım birbirine karıştı. Görüntülü aramak istiyorum. Bak arkadaşlar, seni görüntülü aramak istiyorum dedim. Hatta mesajı da şöyle gönderdim. Seni görüntülü aramak istiyorum, ben Berke dedim. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Adam doğal olarak bana Cocomelon Berke kim yazdı arkadaşlar, görüyor musunuz? Doğal olarak bana Berke kim yazdı. Şimdi ben kendimi YouTuber olarak mı tanıtsam, rastgele bir izleyicisi olarak mı, tamam, kamerada yer bulamadık. İzleyicisi olarak mı tanıtsam bilmiyorum ama Berke kim dedi. Ee, video çektiğimi söylesem, video çektiğimi söylersem belki telefonu açmayabilir ama video çektiğimi öğrenince de telefonu açabilir. Çok karışık. Karakteri bilmediğim için bir anda açasım geldi. Karakteri bilmediğim için arkadaşlar tam ne yapmam gerektiğini, nasıl bir tepki vermem gerektiğini veya onun ne, ne tarz şeylerden hoşlandığını veya nasıl bir tepki vereceğini gerçekten bilmiyorum. O yüzden hani yazsam mı yazmasam mı, Berke kim demiş. Dur Berke kim fotoğrafını şöyle kendim bir fotoğraf atacağım arkadaşlar. Şöyle bir kendim fotoğrafımı çekeyim. Berke kim deyince tanıyacak mıdır belki? Şöyle plaketi de göstereyim mi? Plaketi de gösterdi arkadaşlar. Bir tane fotoğraf çektim şöyle kendim. <laughs> Çok da kötü çıktım ya. Hep kötü çıkıyorum ben fotoğraflarda. Neyse, bir fotoğrafımı çektim arkadaşlar. Arkadan da e, YouTube plaketinin gözükmesini sağladım. Bakın görüyorsunuz. Plaket gözüküyor arkada. Belki o şekilde YouTuber olduğumu anlayabilir veya video çektiğimi düşünebilir. Bakalım plaketi fark edecek mi? Harbiden fark etti bakın. YouTuber mısın yazdı adam. Ben, ben çözmüşüm bu işleri ya. Arkada plaketin gözükmesini sağlamıştım. Onun sayesinde YouTuber olduğumu anlamış. Ben söylemeden anladı. YouTuber mısın? Evet diyeyim. Bakalım video çekecek mi, çekiyor musun diye soracak mı veya e, yani bakalım anlayacağız bakalım ya amacı neymiş. Bakalım, dediğim gibi bilmiyorum karakteri arkadaşlar. Aranızda bilenler varsa veya daha önce bu e, Cocomelon şarkılarını dinleyenler varsa yorumlar kısmına yazsın bakalım. Sadece cahil olan ben miymişim yoksa siz de biliyor musunuz? Siz de siz de biliyor musunuz? Aa, videoda mısın yazdı arkadaşlar, bakın. Videoda mısın yazdı. Aa dur. Evet dersem ne diyecek? Hayır dersem ne diyecek? Şimdi evet dersem bana bir daha cevap vermeyebilir. Hayır dersem belki bana karşı böyle aslında video çekmemi istiyor olabilir, istemiyor da olabilir, bilmiyorum. Ee, ben doğruyu söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün evet videodayım. Evet videodayım. Ee, evet videodayım diyorum arkadaşlar. Ve o yüzden seni aramak istedim. O yüzden, o yüzden seni dur. O yüzden Seni aramak istiyorum. O yüzden seni aramak istiyorum dedim arkadaşlar. Az kalsın ses atıyordum. Evet, videodayım. Seni o yüzden aramak istiyorum. Videoya selam yollamasını ist- e, videoya videoya lan yazamıyorum. Videoya selam yollamanı isteyecektim. O yüzden seni arıyordum. Arkadaşlar bakın ses kaydını da gönderdim ona. Bakalım ses kaydına cevap verecek mi? Yani umarım cevap verir. Ben bir dakika bir şeye bakıyordum bilgisayardan da geri geldim. E, ses kaydına cevap verecek mi arkadaşlar? Ses kaydını dinleyelim.
Selam yollamanı isteyecektim. O yüzden seni arıyordum.
Aynen bak çok net konuş. <laughs> Çok net konuşmuşum. Bakalım arkadaşlar mesajlarımıza cevap verecek mi? O mesajlarımıza cevap verene kadar biz biraz daha şu şarkıyı bir dinleyelim. Büyük bir karakter arkadaşlar. Abonesi falan bayağı fazla. yüz on üç milyon abonesi var. Yani bunu sanırım bilmeyen tek cahil e, benmişim gibi duruyor. E, aranızda kesin bilenler vardır. Tek cahil benimdir arkadaşlar. Mesajlarımızı gördü. E, hatta ses kaydını dinledi ama cevap vermedi. Bakalım arkadaşlar görüntülü bir şekilde ben arıyorum. Hatta siz de şöyle kamerayı da elime alayım. Şurada görüntülü bir şekilde arıyorum dostlarım. Bakalım. Aynen çalıyor şu anda. Bakalım cocomelon bize ne cevap... Açtı lan. Görüyor musunuz? Açtı. Telefonu açtı. Ses aç. Allah Allah. Bu ne lan? Bir şey, bir karakter. O ne lan? Tavşan mı? Kurt. Kurt var arkadaşlar. Görüyor musun? Bir kurt var. Bu ne oğlum böyle? Ana. Bak bak sevinen bir adam var. Maç yapıyor. Birileri şey beyzbol oynuyor sanırım. Bu ne oğlum böyle? Allah Allah. Dur kamerayı şöyle çevireyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kamera şu an aşağıdan da beni görüyorsunuz. Ben şu anda videoda ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Videoda izleyemiyorum. Şu an kamerayı beni görmeniz için şu aşağıdan beni görüyorsunuz ve e, görüntülü aramada da onun ne olduğunu görüyorsunuz. Bana yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şu anda ekranda ne var? Şu an görüntülü konuşmada neler dönüyor bana yazmayı... Aa, kapattı. Kapattı arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. Dediğim gibi izleyemedim. Ee, siz neler olduğunu yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Telefonu şimdi kenara bırakıyorum. Bu cocomelon karakterini isterseniz daha fazla videosunu çekeceğim arkadaşlar. Çünkü e, böyle garip, dediğim gibi çok popüler bir karakter aslında. yüz on üç milyon abonesi var arkadaşlar. yüz on üç milyon gerçekten çok yüksek bir sayı. yüz on üç milyon abonesi var. O yüzden bunun hakkında birkaç video daha çekmek istiyorum açıkçası. Daha doğrusu merak ediyorum. Gizemini merak ediyorum arkadaşlar. <coughs> O yüzden birkaç video daha çekebilirim. Siz de yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Çekmek istediğim videolar varsa. Kendinize bakın. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan ikinci kanalıma lan. Hatta ikinci kanalıma da size göstermem yok mu? İkinci kanalıma da size şöyle göstermem yok mu? Minecraft videoları burada devam ediyor arkadaşlar. Berke Ağıllı iki kanalında. Bu kanala da abone olup şuradaki zile basmayı unutmayın dostlarım. Dediğim gibi ben şimdilik kaçıyorum. Kendinize bakın. Ee, yukarıdan kanallarıma abone olabilir. İki kanalıma da abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklayın öneri izlemeye devam edin. Ben de o sırada sizin için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Ee, bakalım umarım cocomelon videosunu beğenmişsinizdir. Şuradan kesin merdiven çıkıyor. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.